Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Yanımda Mert var.
Merhaba, ben geldim.
Parkur oynayacağız bugün. İstediğiniz bir oyun varsa Roblox'ta oynaya oynayabiliriz. Yazın yorumlara. Ve benimle arkadaş olabilirsiniz. İsmim M E M E M E M E T R T R T R. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Öylesine sallamıştım da.
Arkadaşlar benim ismim Yiğit Yiğit kırk üç yetmiş üç.
Şimdi
Abimin hesabını kullanıyorum.
benim hesabım. Hesabı çalındı.
Benim hesabım çalındı, abiminkini kullanıyorum.
Benim hesabım kullanıyor. Evet arkadaşlar.
Benim hesabım çalındı.
Arkadaş olup kullan arkadaş olup böyle benimle şey yapabilirsiniz işte. Oyun oynayabilirsiniz. İstediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz yorumlara. Yani bütün yorumlara like atarım ben. Ee, isterseniz yani biz şimdi Tower of Hell oynayacağız.
Tower ben giriyorum.
Tower of Hell.
Arkadaşlar ben girdim, abim de benden girsin.
Ay oy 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 oy. Aa, ben seni banlamıştım. Şu arkadaş oynuyor.
O zaman İrem ablalar gir.
İrem bu kimmiş?
Sonra İrem abla.
Şaka şaka, o benim kuzenim. <gasps> Kuzenimiz oynuyormuş.
Benim de ablam İrem abla.
Tedavisiz oldu.
Benim de ablam İrem ablam. Neredesin? Ha, İrem abla burada. Gitti. Yukarı gitti. Sen neredesin?
Evet, ben de girdim oyuna.
Hı. Ha, gördüm.
Aha bakın arkadaşlar, burada Mert.
İ- İkiz gibiyiz.
Nereye gittin? Bakın ikiz gibiyiz.
İkiz gibiyiz.
İkiz gibiyiz.
Aha arkadaşlar bakın.
Bakın şu İrem.
Şu kız da İrem ablamın. İrem abla.
Ben şöyle bir yazayım hemen. Evet arkadaşlar. E, kuzenimin oyundan çıkması gerekiyordu. Çünkü e, başka bir işi varmış. O yüzden biz Tower of Hell oynuyoruz işte.
Ha, beklesene beni.
Beklemek yok. Beklemek yok. Biz ne konuştuk? Bu arada aa, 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 ölmedim de yere düştüm.
Ha, evet. Öldün mü?
Daha kötü. <laughs> Ölmek istiyorum. Düşmek istemiyorum. Ama oyunda, oyunda, aa, oyunda, aa, oyun.
<laughs> Şarkı oldu.
Vallahi şarkı yaptım arkadaşlar. <laughs>
Ah, aha zıpladım.
Bunu sen uçuyor muydun?
Ah. Yok.
Ay, uy, anam, anne, yavrum.
Sen de orada mısın ya? Sen de orada mısın?
Düşüyorum ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Ya uf.
Düşüyorum ya.
Düştüm, ben de düştüm.
Şiki baba, şiki baba, şiki baba, bum.
Of. Of.
Yok. Geleceğim arkadaşlar.
Parkur çok kolay ya.
Tek başıma oynasak vallahi iyi olacak.
Çok kolay.
Arkadaşlar bir de Tower of Fall var. Onu oynayacağız bu videoda, bu bölümden, yani bu oyundan sonra birkaç tane, birkaç çeşit oyun oynayacağız.
Kiteye de gireriz değil mi?
Yok, onu başka bir
Öyle oldum.
delireceğim abi. Delireceğim.
Şu kapı ne?
Delireceğim.
Ha, bunlar e, en nooblar içinmiş şu kapı. Şu kapı nooblar içinmiş.
Biz noob değil miyiz?
Biz noob muyuz?
Yok, biz pronon, biz pronon, biz pronon tikiz oğlum.
Biz, evet, ben de onu diyecektim. Biz pro'nun tekiyiz.
Biz, biz.
Biz pro'nun pis tekiyiz.
<laughs> Pis teki ne ya?
<laughs>
Tekiz. Yani biz, yani biz pro.
Biz pro'yuz. Biz dünyanın prosuyuz ama düşüyoruz.
Proyuz arkadaşlar. Dünyanın prosu değil, Allah. Allah odur. Hiç kimse Allah'ı küçümsemesin. Hiç kimse Allah'ı küçümsemesin. Ama sevsin, tamam mı? Dua etsin her gün. Like atın bu arada. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben çok çok öndeyim.
Ve bildirimleri tümünü açarak haberdar olabilirsiniz bütün videolarımızdan.
Ya düştüm ya. Ne diyorsun?
Evet. Yani bu bu çeşit
<laughs>
bu çeşit oyunları oynamamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayın. Lütfen. Çünkü ben bu oyunları, bu tarz oyunları hiç sevmem. Baksanıza yani.
O zaman niye oynuyorsun?
Baksana.
<laughs> Tabii düşüyoruz.
Allah Allah.
Ama ben bayağı iyi oynuyorum.
Evet arkadaşlar, Fall of Hell'e girdik.
Düşük mü var?
Bu nasıl?
Evet.
Vücudum yok. Vücudum yok. Ha geldi, tamam. İyi.
Arkadaşlar ben niye giremiyorum? Ya abim beni arkadaşlıktan silmişti.
Ay. Ay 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 ay.
Neyse sen dur.
Vallahi bu oyunu ben severim. İyi de yapabilirim. Ama olmuyor.
<laughs> Ben de.
Mert de giriyor bu arada. Oyun doluydu.
Hı hı. Şimdi oyun boşalmıştır kesin. Bakalım.
Bu arada arkadaşlar Mert'i ben komiklik olsun diye şeyden sildim. Yani blok yaptım onu.
Arkadaşlıktan.
Yani arkadaş olamıyoruz. Eğer unlock açarsam o zaman geri arkadaş olabiliriz.
Yok ya. Olmuyor. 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 Şuradan gireyim ben de. Bakalım. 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 Tek başına oynayak mı?
Bayağı iyiyim.
Oyunu tek başıma oynayak mı?
Oynayalım da bekle bir. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar birazdan oyunu tek başına oynayacağız.
Ola çıkarım be. <laughs> Evet arkadaşlar, tek başımıza oynuyoruz işte gördüğünüz gibi. Meğerse ben arkadaş ettim burada. İn, şimdi başlıyoruz. Yar Aa, ben atladım.
Ben de atladım.
Oo, valla iyi kurtardım ha.
Çok güzelmiş ha. Ben de.
İyi kurtardım. Seni göremiyorum gibi. Ne dedi?
Ben seni görüyorum.
Ne dedi?
Ben üstündeyim, yukarındayım.
Aha. Gördüm seni yukarıda. Bakmıştım. Şimdi bakın dur. Şuralar zor.
Ölmek yok, tamam mı? En, en son karakterleri.
Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri tümünü açarak haberdar olabilirsiniz. Artık boğazım kuruduğuna kadar dediysem <laughs> az dedim herhalde, değil mi?
Çok dedim abi.
Oy. Olsun olsun diyeyim diyeyim.
Oyun oynadığımız oyunların ismini merak ediyorsanız e, söyleyelim. Şu an oynadığımız Fall of Hell.
Bundan önce bakın söylüyorum.
Yani
Fall yani Tower of
Hell. Hell değildi. Evet.
Tower of Fall. Tamam mı arkadaşlar?
E, Tower of Hell. Fall.
Herhalde ben buradan iyi tam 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 tam. Oo, tam gelmiştim.
Abi öldüm.
En aşağı düşmüştüm ya.
Ben bitirdim. Ben en aşağı bitirdim. Ben en aşağı kadar geldim.
Bak hele nerede öldüm arkadaşlar.
Ben ben abimi bekliyorum.
Baksanıza nerede öldüm. Şurada öldüm la.
Ben abimi izleyebiliyorum arkadaşlar. Abimi izliyorum şu an. Hadi mavidesin şu an değil mi?
İzleyebiliyoruz bu arada.
Yine öldüm. <laughs> Kere oldu.
Ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Aslında arkadaşlar ben e, ben böyle beceriksiz değilim oyunlarda. Benim oyunlarda usta proyum.
Hmm.
Oyunlarda usta proyum da böyle Roblox oyunlarda e, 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 öyle bir şeyim ben.
Ben daha hiç ölmedim. Eh. Eh. Eh.
<laughs> E gibi bir şey değilim.
Bir şey. Eh.
Öyle bir şey. <laughs> Gelirim işe. Bak hele üç kere ölmüşüm ya. Üç kere ölmüşüm ya.
Ben bir kere bile ölmedim.
Çocuk daha bir kere ölmedi ya. Ölmedi ya. Bir kere bile ölmedi.
Hadi, hadi oradan da geç. Hadi oradan da. Tamam şimdi yeşildesin. Şu an seni izliyorum. Hadi çok az kaldı. Hayır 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 hayır.
Hay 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 hay.
Ya. Çok iyi gidiyordum.
Oyunda ağlayacağım abi. Ee.
Ee.
Tamam Yiğit. Kendine gel. Kaç kere öldüm? Dört kere değil mi?
Hı.
Sen say. Say yavrum, say yavrum.
Daha yeni yeşilde öldüm. Hadi. Hadi rekorunu kırabilirsin abi. Şu an rekorunda değilsin. Hala değilsin.
Ne rekor oh ya, ne rekoru ya. Benim annem anam anam ay, ne rekoru ya?
Hadi rekorunu geçtin. Rekorunu geçmişsin ama.
Rekorum burada benim, pembede benim rekorum. Ama büyük pembede. Pember çemberdeyim ben.
Çember. Hangi büyük pembe?
Mo aa bak benimki Chalvek olması lazım. Bakın şimdi geçemezsem, geçemezsem şimdi arkadaşlar helal değil bana, helal değil.
O zaman çok kolay oluyor. Sen bir salak. O zaman sen bir deli ol.
Bu oyundan sonra bir oyun daha var, sonra videoyu bitireceğiz. Boğazım ağrıyor ya benim. Allah Allah.
Benim de biraz. <laughs> Niye ki? Çok konuşuyoruz herhalde.
Oyundan çıksak mı ya? Ağlayacağım.
Sen de abi bir tane parkuru bitiremedin diyor.
Ne var bunda? Ne var? Ee, Allah Allah. İlk gidişte bakın, ilk gidiyorsanız ilk başta siz öndesiniz, bittiniz. Yani bitirdiniz yarışı. Tamam mı? İlk siz başlayın, bitirin yarışı. Ama ben öyle oldum ama benimki başka yoldan gitti. Başka yoldan.
Karanlık yaptım.
Ne yapıyorsun Mert ya?
Karanlık yaptım. <laughs> Parayla karanlık olma şeyi aldım.
Bakın shop var. Aa, ben burayı hatırlamadım. Hmm.
Sen buraya gelmemiş miydin?
Herhalde geçirim, geçerim, geçerim, geçerim.
Hadi abi hadi. Hadi be. Hadi be. Kaç saattir seni burada bekliyorum.
Kesin geçeceğim bu parkuru, kesin.
Bence de. Bence geçemeyeceğim.
Geçiyorum, geçiyorum.
Hadi geçiyorsun.
Öyle bir seviliyorum. Oh yeah.
Hadi bak sakın pembe de, pembe de ölme.
Geçiyorum.
Ne olur pembe de ölme.
Pembe de öleceğim. Bu belli oldu. Pembe de ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oh be, yeter ya, yeter ya. Oh be, yendi.
Selam.
Bakın bu arada e, excuse miydi, neydi ya? İşte miydi?
Shop.
Watch mıydı?
Watch, watch.
Ha bak, bakın arkadaşlar böyle izleyebiliyoruz ne yaptığını. Ben böyle gidiyorum.
Ben de aynı abime böyle izledim.
Ben de buradayım.
Ben e, Rerun'a bastım, yukarı çıktım.
Ben diyorum ki Mert nerede? Hemen kay. Aa bakın bitiyor.
Yeni, yeni parkur başlayacak.
Reron.
Yeni parkur başladı.
Evet. Ben çıkıyorum oyundan. Hadi. Bay bay.
Ben şu parkuru da.
Arkadaşlar bir oyunda oynuyoruz. Sonra videonun sonuna gelelim.
Ne oynuyor? Hayır.
Evet arkadaşlar. Labirent oynuyoruz. Bu labirentte oyunun sonuna gitmenin bir hilesi var arkadaşlar. Ben bu hileyi buldum. Ben bu hileyi buldum.
He he, yalan söyleme.
Vallahi ben buldum.
Türkçe zorlu labirent oyun yükleniyor. Yüklensin oyunumuz.
Ben de girdim.
Loading. Hı? Allah Allah. Emre Do yüz yapmış. Türkçe zorlu, zorlu labirent.
Ne oldu?
Daha zor labirent. Labirent. Türkçe zorlu labirent. Oğlum yeter.
Türkçe zorlu loading.
Bu ne? Ha.
Bu ne lan?
Emre Do yüz sunar. Tamam, Emre Do yüz sunar.
Türkçe zorlu labirent daha zor labirent.
Geldik oyuna arkadaşlar.
Ben, ben daha gelemedim.
Aa, Türk bayrağı vallahi labirent girişi. Türk bayrağı. Bir bilgilendirme odası giriş.
Arka abi bekle.
Ne odasıymış bilgilendirme. Türk bayrağı var yine. Önemli bilgi.
Ben de.
Oyunları tek yapıyorum. Ondan bazı hatalar varsa kusura bakmayın. Gerçekten bir oyunu tek başına yapmak oldukça zor. Özellikle de başlarken anlayışlı için. Ne yapıyorsun sen?
Her şey yok ya.
Anlayışlı için teşekkürler.
Noob Reis'in Roblox hesap.
Güncelleme... Bir susar mısın?
Şuraya bak. Noob Reis.
Güncellenenler... Güncellenenler... Oo, ne zaman güncellenmiş?
iki bin yirmi birde güncellenmiş.
iki bin yirmide gizli son ye, yeni, gizli son yenilendi. Labirent üst tarafına tamamen kaldırıldı.
Ne?
Labirent ondan sonra yüz on prosentten daha zorlaştı. Noob Reis'in Roblox hesabı yok. Noob Reis. Hı? Boşuna bakmayın. Onu ben yaptım. Allah Allah. Rehber Noob Reis. Onu yap, o yapmış.
Ben labirente başladım.
Yapımcı Emre Do yüz. Bakın bu yapmış. Bunun da hesabı yokmuş. O yapmış hayfak. Öylesine yani. Şurada içecekler var.
Ben ben labirente başladım.
Allah, bir tane Fanta alırım.
Ben labirente başladım.
Oh. Oğlum bekle.
<laughs>
Neredesin?
Ben rastgele gidiyorum.
Aa, ben sana hileyi gösterecektim arkadaşlar. Hile var, tamam mı?
Bu abi bu labirent
Üçüncü kez deniyordum. Üçüncü kez başlangıçta böyle yapıyordum. Tamam mı arkadaşlar? Buradaydı. Gizli şeyler yoksa yok mu oldu? İnanamıyorum.
yok oldu.
Burada gizli yer vardı ama.
Evet, yok oldu. Ben de denedim. Yok oldu. Yok oldu. Gitmiş. Hem gizli geçit e, yenilendi ve kayboldu diyor.
İnanamıyorum.
Yani işte işte. Bilgilendirme odası geçidi.
Burada olması lazım. Aa. Ana. Vallahi arkadaşlar, vallahi çok özür dilerim. Burada gizli yer vardı.
Ya seninle Black Adidas Rebuild Your Jeans neymiş bu? doksan bir Robux ne yapayım? Haydi bismillah.
Çıkmaz yol.
Geçeriz inşallah.
Çıkmaz yola geldim. Black Adidas e, jeans ne ya? Kesin.
Yok arkadaşlar. Bir saattir çalışıyorum sizin için ama özür dileriz ama bulamadık.
Ben buldum galiba.
Bulamadık ya.
Galiba
Bir saattir yanlara bakma. Düz bak. <coughs> Bir saattir uğraşıyorum arkadaşlar. İçi yani dilim orada şöyle bir tane içeyim. Daha kaç kere gelecek bu? Tamam. Tamam yiyeceksin mi Fanta'yı? Ben şunu elimden atayım. <coughs> Bir saattir uğraşıyoruz bulamadık ya. Bu ne kadar zor labirentmiş. Bu arada ben bir kere buldum.
ben bu.
Adam dedi ki tebrikler, dört günde başaramadığım labirenti başardın dedi. Yani orada tabelada yazıyordu. Vallahi
Ben buldum galiba. Mavi ışıklar var.
çok zor. Ellerimde güç kalmadı vallahi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bildirimleri tümünü açarak bütün videolarımızdan like yani haberdar olabilirsiniz. İlk izleyenler siz olabilirsiniz. Ve görüşmek üzere. Bay bay.